Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmud, tedbirli kıyafetle halk arasında gezerken İstanbul sokaklarında fakir ve gariban bir adamla karşılaşır. Bu adam mahalleli arasında Tıkandı Baba olarak bilinir. İsmi aslında başka bir şeydir. Ama çeşmesi az aktığı için bu lakapla anılır olmuştur. Padişah onun haline üzülür. Kimliğini belli etmeden yardım etmek ister. Sarayına döndükten sonra her gün ona bir tepsi baklava gönderilmesini emreder. Her dilimin altına gizlice birer altın yerleştirilmesini ister. Bu şekilde bir ay boyunca baklava gönderilir. Bir gün padişah kıyafet değiştirip adama uğrar ve sorar. Oğlum, sana her gün baklava gelmiş. Yedin mi? Beğendin mi? Adam cevap verir. Yok ağam, biz fakiriz. Onları yemedim. Mahallede satıp parasını aldım. Karnımı doyurdum. Yani adam altınları fark etmemiştir. Padişah iç çeker ama hala vazgeçmez. Belki bu defa fark eder nasibini diye düşünür. Adamı sarayına çağırır. Önüne koca bir hazine serdirir. Der ki, al şu küreği, bir defa daldır. Ne alırsan senin. Adamın eli ayağına dolaşır. Ömründe görmediği bir zenginlik. Küreği kaptığı gibi daldırır. Ama sapı aşağıda, ağız kısmı yukarıdadır. Koca kürek dibe iner çıkar ama boş. Padişah gözlerini yumar. Derin bir nefes alır. Ama hala ümidi vardır. Son bir şans daha verir adama. Belki de nasibi emeğindedir diye düşünür. Bir sabah adamı tekrar saraya çağırır. Bu kez yalnızdır. Sana son bir şans vereceğim. Sarayın arkasında geniş bir arazi var. İstanbul'un en kıymetli yerlerinden biri. Eline bir taş vereceğim. Nereye atarsan düştüğü yerden itibaren o mesafe boyunca tüm arazi senin olacak. Tıkandı babanın bedenine can gelir. Hayatında ilk defa bir şeye sahip olabileceğine inanır. Taşı alır. Ama tam fırlatacağı anda ayağı takılır. Dengesini kaybeder, sert bir şekilde yere düşer. Elindeki taş başına çarpar. Oracıkta ruhunu teslim eder. Padişah sessizce yaklaşır. Gözlerini göğe çevirir ve sadece şunu söyler. Vermeyince mabut, neylesin Mahmut. Elhasıl insan çabalar, uğraşır. Ama bazen her şey yerli yerinde olsa da sonuç değişmez. Çünkü nasip sadece istemekle, çalışmakla değil, vakti geldiyse gelir.